Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Önde gelen kripto uzmanı XRP'nin 5 doların altında ucuz olduğunu söylüyor. XRP'nin geçtiğimiz haftaki dikkat çekici yükselişine rağmen, ünlü kripto YouTuber DustyBC, kripto paranın 5 doların altındaki fiyatının hala ucuz olduğuna inanıyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ayrıca henüz XRP, Ripple Coin almadıysanız açıklama kısmındaki bağlantıları tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile dünyanın önde gelen borsalarından XRP ve diğer coinleri %10 komisyon indirimli alabilirsiniz. XRP, son 3 ayda inanılmaz bir performans göstererek piyasa değeri bakımından ilk 10 kripto para arasında en çok kazanan oldu. Olağanüstü bir performans. XRP'nin fiyat artışının Kasım ortasında Başkan Donald Trump'ın yeniden seçilmesinin ardından başladığını hatırlayın. Seçimden önce yaklaşık 0,5 dolardan işlem gören altcoin, Kasım ortasında 1 dolarlık psikolojik hedefi aştı. XRP önemli geri çekilmelerle karşı karşıya kalsa da, Aralık ayının başlarında 2 dolara başarıyla tırmandı ve ardından geçen hafta 3 dolarlık hedefi yakaladı. 16 Ocak 2025'te XRP, 7 yıllık zirve olan 3,39 dolara yükseldi. XRP 5 doların altında ucuz. Bu dikkat çekici yükselişe rağmen, birkaç kripto meraklısı XRP'nin 5 doların altında olmasını ucuz olarak değerlendirdi. Ünlü kripto YouTuber DustyBC, bu düşünceyi paylaşan uzmanlar arasında yer alıyor ve üçüncü en büyük kripto paranın 5 doların altında bir fiyatla değerinin altında olduğunu öne sürüyor. Kripto YouTuber yakın zamanda Mart 2021'deki tweetinde benzer bir yorumda bulunurken bu öneriyi yaptı. O zamanlar XRP'nin 0,5 doların altındaki fiyatını çok ucuz bulmuştu. DustyBC'nin Mart 2021'de bu iddiayı ortaya atmasından bu yana, XRP'nin fiyatı %500'den fazla artarak 3 doların üzerine çıktı. Şu anda, önde gelen kripto uzmanı XRP'nin hala 5 doların altında değerinin düşük olduğunu düşünüyor. Bu, DustyBC'nin XRP'nin 5 doların altında olmasını yatırımcıların altcoin'i gerçek değerine kıyasla indirimli bir fiyata satın alma fırsatı olarak gördüğünü gösteriyor. DustyBC'nin XRP'nin 5 doların altında olmasını ucuz bulmasının olası nedenleri. Bu arada uzman, XRP'nin 5 doların altında olmasının neden ucuz olduğuna inandığına dair bir fikir vermedi. XRP'nin düşük maliyetli ve hızlı sınır ötesi ödemeleri kolaylaştırmak için tasarlanmış olması dikkat çekicidir.
Özellikle önde gelen kripto ödeme şirketi Ripple Labs, XRP Hodl'e, şimdiki adıyla Ripple Payments, entegre ederek XRP'nin ödeme faydasını artırıyor ve kullanıcıların, özellikle de geleneksel finans kurumlarının, sınır ötesi ödemelerde XRP kullanmasını sağlıyor. Özellikle AB'dekiler olmak üzere daha fazla finans kuruluşunun XRP'yi benimsemesi ve gelecekte sınır ötesi ödemelerde kullanması bekleniyor. SEC ve Ripple arasındaki dava nihayet çözüldüğünde bu benimseme hızla artacak. Ripple yöneticileri de dahil olmak üzere birçok kripto para paydaşı, yeni yönetimin yıllardır süren davayı düşüreceğinden emin. Ayrıca Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin XRP ve Solana dahil olmak üzere ülkede geliştirilen kriptoları satın almasına ve tutmasına olanak sağlayacak bir rezerv oluşturma fikrine açık olduğu yönünde spekülasyonlar var. Bu gerçekleşirse, diğer ülkeleri XRP'yi bir rezerv varlık olarak benimsemeye teşvik edebilir ve potansiyel olarak fiyatını benzeri görülmemiş seviyelere çıkarabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.